Merhabalar, Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi workshoplarına hoş geldiniz. Bugün kolaj çalışması yapacağız. Kolaj çalışması için kullanılmış dergiler, farklı internetten beğendiğiniz görüntülerin çıktıları, sonra kendi resimle uğraşıyorsanız resimlerinizden çıktılar, renkli çıktılar elde edebilirsiniz. Mesela ben bu şekilde renkli çıktılar aldım. Bunları sulu boya kağıtların üzerine böyle çıktılar alabilirsiniz. Bu şekilde kendi resimlerimden çıktılar aldım. Dergiler bana yardım edecek. Dergi sayfalarından kolajım için parçalar elde edeceğim. Kolaj 1912 yılında Picasso ile birlikte sanat dünyasına girmiş bir tekniktir. Picasso 1912 yılında kendi resmine farklı malzemeleri, yani endüstriyel malzemeleri, resmin malzemesi dışında yeni malzemeleri resminde bir öğe olarak kullanmıştır. Böylelikle resimde farklı malzemelerin, materyallerin kullanımına olanak tanıyan bir süreç başlamıştır. Bu da sentetik kübizm olarak adlandırılmakta. Ardından Braque da yine aynı şekilde kendi resminde gazete parçalarını ve farklı kağıtları yapıştırarak, kesip yapıştırarak kullanmıştır. Ardından sanat tarihinde onu takip eden tabii Dada kolajları, Birinci Dünya Savaşı'nın o anlamsızlığını ifade etmeye çalışan yeni bir söylem olarak Dada kolajları ortaya çıkar. Onun ardından pop kolajları 1950'lerde, 1956 yılında mesela Richard Hamilton'ın kolajları çok etkili pop kolajlarıdır. Bunlar da tüketim kültürünü yansıtan öğelerdir. Ardından günümüze kadar, dijital kolajlara kadar bu kolaj serüveni devam etmiştir. Ve şu an günümüzde birçok sanatçı eserlerinde, sonra atölyelerde sanat çalışmaları olarak biz kolaj tekniğini sıklıkla kullanıyoruz ve farklı denemeler elde ediyoruz. Bugün de sizlerle ben farklı bir kolaj çalışması yapacağım. Mesela ben kendi kızımın fotoğrafının çıktısını aldım. Bunu önüme koyuyorum. Bunu zemin olarak değerlendireceğim. Bunun üzerine dergilerden Kullanabileceğim dikey yatay ilişkilerini göz önünde bulundurarak işime yarayabilecek unsurlar seçeceğim. Bunları isterseniz makasla kesebilirsiniz ya da kopararak kendiniz de parçalayabilirsiniz. Yani biz farklı parçaları bir araya getirerek yeni bir bütün oluşturacağız. Yeni bir kompozisyon oluşturacağız. Mesela burada benim işime yarayacağını düşündüğüm renkler var. Öncelikle kullanacağım malzemeleri topluyorum. Şu bizim için çok önemli sanat çalışmasında. Sanatsal düzenleme öğe ve ilkeleri. Bunlar neler? Nokta, çizgi, renk, değer, bütünlük, kompozisyon, tabii bütün bunların bir arada kullanılmasıyla, etkili bir düzenlemede bir araya getirilmesiyle meydana geliyor. O yüzden zıtlık, hareket, tüm bunları ben göz önünde bulundurarak bu kolaj çalışmasını bitirmeyi planlıyorum. Kendime göre inceli, kalınlı, uzun kısa, farklı zıtlıklar oluşturarak gerçekleştireceğim. Yani bu zıtlıkları ben renk zıtlığı, mesela yeşil ve kırmızıyı bir arada kullanarak ya da büyük küçük ilişkisi, kalın ince, yön zıtlıkları, bütün bunları bir arada değerlendirerek gerçekleştireceğim kompozisyonumu. Çünkü zıtlıkları kullanmak kompozisyonda farklı bir denge oluşturuyor ve daha dinamik, daha hareketli ve daha etkili bir kompozisyon oluşmasını sağlıyor. Burada ben kendime göre bu kestiğim dergi parçalarından şeritler oluşturuyorum. Şu an farkındaysanız yani hiçbir kafamda önceden bir plan yapmadım. Doğaçlama, derginin sayfalarında gezinerek kendi kolaj çalışmam için işime yarayacağını düşündüğüm sayfalardan bazı öğeler, parçalar elde ediyorum. Bu parçaları ben düzenlememde kullanacağım, bir araya getireceğim. Tabii ki sürekli böyle uzun kısa ilişkiler kesmek zorunda değilim. Böyle dinamik, eğrisel hatlarda, parçalarda kendime belirleyebilirim. Bu süreç tabii ki çok dinamik, etkili ve insana her şeyi unutturan bir süreç. Burada tamamen çalışmanıza odaklanıyorsunuz. Mesela böyle parçalar kestim. Şu an burada ben dergiden parçalar biriktiriyorum, kestiğim. Sonra akrilik, tuval üzerine akrilik boya çalışırken artan boyalarla ben kağıt üzerine böyle fırçada kalan boyalarımı sürüyorum. Hani bunları da sonra kolajda değerlendirmek için bu şekilde benim artan boyalarla kağıt üzerine sürdüğüm Bazı akrilik boyalarım var. Bunlardan da şimdi şeritler keseceğim. Ve bunları da kolaj çalışmamda değerlendireceğim. Her bir materyal benim kolaj çalışmamda işime yarayacak sanat objelerine dönüşebilir. O yüzden bu kolajımın içerisine kumaş parçaları, cam, metal, ip gibi çok çeşitli malzemeler girebilir. Bunlar kolajımı daha etkili, daha dinamik ve yeni özgün görsellere dönüştürecek materyaller. Burada ben kolajımda kullanacağım parçaları kısalı, uzunlu, büyük küçük, ince kalın şekilde farklı boyutlarda kesiyorum ve kendime malzeme oluşturuyorum. Yırtarak da yapabilirsiniz. Makasla kesmek zorunda değilsiniz. Bunun dışında ben kendi resimlerimden de çıktı almıştım. Bunu da söylemiştim. Tabii ki siz yani resimlerinizden çıktı almak zorunda değilsiniz. Sadece dergi, eski kullanmadığınız dergi sayfalarından kesip yapıştırarak da bir kolaj çalışması hazırlayabilirsiniz. Onun dışında böyle yine resimlerimden çıktılarım var. Bunlardan biraz keseceğim. Eğrisel hatlar kesebilirim. Tamamen kendime burada yeni malzemeler oluşturuyorum. Kolajımda kullanmak üzere. Hele şu an pandemi sürecinde kolaj çalışması göreceksiniz ki sizi evde oldukça mutlu edecek ve kendi sanatsal çalışmanızı ortaya çıkaracak bir deneme olacaktır. O sebeple mümkün olduğunca ailenizle birlikte yapmanızı öneriyorum. Evet, ben burada kendime kolajımda kullanabileceğim farklı parçalar kestim. Bakın böyle bir sürü benim kısalı inceli parçalarım oldu. Dergi sayfalarından, kendi resimlerimin çıktılarından ya da boşa gitmesin diye işte akrilik boyalarımı sürdüğüm bir kağıt parçasından yine elde ederek kendime kullanacağım malzemeler oluşturdum. Şimdi sıra geldi bunları nasıl bir düzene dönüştüreceğim. Böyle bir kızımın renkli çıktısını aldım. Bunu söylemiştim. Sulu boya kağıdı üzerine. Şimdi bunun üzerine öncelikle ben bu kestiğim parçaları yine sanatsal düzenleme öğe ve ilkelerini dikkate alarak, yani zıtlık, dengeler, yön zıtlığı, sonra renk dengeleri, bütün bunları göz önünde bulundurarak bu parçalarımı bu kağıdımın farklı yerlerine yerleştiriyorum. Şu an yapıştırmıyorum. Sadece denemeler yapıyorum. Bunu buraya yerleştireyim mi? Burada oldu mu? Bunun yanına daha küçük bir parça koysam nasıl olur? Biraz daha altına, biraz daha üstüne. Sonra bir ritim nasıl oluşturabilirim? Ritim çalışması için bir derginin sayfasından aynı renklere ait, aynı biçimlere ait parçalar kestim. Bunları yan yana, üst üste, alt alta yerleştirip bir birimin tekrarıyla elde edeceğim bir ritim oluşturmaya çalışacağım. Bunları da yine kağıdımda ritim elde etmek için kullanıyorum. Bu bir birim tekrarından ritim elde ediliyor. Sonra hareket ve dinamizm elde ediliyor. Tabii birbirini dengeliyor. Aynı birimi farklı yerlerde kullanmak bir görsel bir denge oluşturuyor. Bütün bunları göz önünde bulunduruyorum. Kızımın yüzünü çok kapatmak istemiyorum. Fakat kızımın portresinden bir sanatsal çalışma ortaya çıkarmaya çalışacağım. Bunu da evimin en güzel yerine asacağım tabii ki. Mesela bazı parçalar, hani elde ettiğim bazı parçalar gerek yok. Yani o zaman çok çok yoğun olacak çalışma ve gözü rahatsız edecek, yoracak. O yüzden daha sade, daha etkili bir kompozisyona ulaşmaya çalışıyorum. Evet, ben bu biraz önce kestiğim parçalardan bir düzenleme yaptım. Şimdi etkili bir yapıştırıcıyla bunları bu hazırladığım yerlerine yapıştıracağım sağlam bir şekilde. Bu yapıştırıcım tabii ki çok sağlam bir yapıştırıcı olmalı. Hani ahşap, cam, metal gibi malzemeleri yapıştıran bir yapıştırıcı olmalı. Yapıştırıcımı kağıdın ortasına sürüyorum. Sonra dikkatlice belirlediğim yere bırakıyorum. Kağıdın kenarlarından taşma olursa onu hemen siliyorum. Fakat yapıştırıcıyı tam ortaya sürdüğüm için kenarlarından taşmıyor. Yine ortasına yapıştırıcımı sürdüm ve biraz önce belirlediğim yere yapıştırıyorum. Ritim oluşturmak için aynı birimin tekrarlarından oldukça kestim. Bunları da yine bir birimin tekrarı olarak çalışmamda kullanacağım. Gerçekten bu çalışmayı yaparken başka hiçbir şey düşünmüyorsunuz. Aklınız tamamen burada. İnsanı dinlendirici bir sanat çalışması. Bu kolaj çalışmasını her türlü malzemeyle yapabilirsiniz. Yani tuval üzerinde çalışabilirsiniz. Kağıt üzerine, boş bir beyaz kağıt üzerine de çalışabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Yeter ki elinizde Kullanacağınız dergiler kullanılmış, yapıştırıcınız olsun. Bunlarla birlikte yeni bir kompozisyon, yeni bir düzenleme oluşturacaksınız. Bu bütün birimler bir araya geldikçe yepyeni bir görsele dönüşüyor. Sanat çalışmalarında kolaj dışında çok farklı teknikler var. Fotomontaj gibi, asemblaj gibi. Biz bunları da kullanıyoruz. Asemblajda da hazır nesneler bir araya getirilerek bir düzenleme oluşturuluyor. Üç boyutlu bir çalışmaya dönüşüyor. Evet, belirlediğim parçaları yapıştırdım. Biraz daha bunun sağlam olması için bastırıyorum. Siz belki üzerine ağır kitaplar yerleştirip yapıştırıcının iyice kalıcı bir şekilde yapışmasını sağlayabilirsiniz. Ben hızlı bir şekilde bunu bastırıp şimdi diğer aşamaya geçeceğim. Burada gördüğünüz gibi belirlediğim farklı parçaları istediğim yerlere, dikey yatay ilişkilerini ve birim tekrarlarını düşünerek yapıştırdım. Şimdi bir diğer aşamam şu. A3 boyutunda yine bir sulu boya kağıdım var. Bu sulu boya kağıdını buraya bırakıyorum zemine ve bu hazırladığım kolajımı onun ortasına yerleştiriyorum. Bu yaptığımda adeta bir pasparto olacak. Yine aynı şekilde bunun arkasına sürüyorum yapıştırıcımı. Şimdi yapıştırıcımı sürdüm. Bunu kağıdımın ortalayarak yapıştırıyorum. Evet, bunu da bastıracağım ve bir pasparto yapmış olacağım çalışmama. Bunu neden yaptığımı birazdan daha net anlayacaksınız. Çünkü bunu yaptıktan sonra bir de benim kullandığım bu resimde şu an bakın böyle bir görüntü oluştu. Değil mi? Adeta çerçeveye hazır bir hal aldı. Benim burada fazlasıyla lekeler var. Yani çizgisel değerler daha az. Bu anlamda burada çizgisel değerlerin de olmasını istiyorum ve böyle bir çizgisellik de devreye girerek daha etkili bir dinamizm ortaya çıkacak. Bunun için bu boyacılarda satılan dış cephe boyasını kullanıyorum ben. Sentetik, yağlı boya, siyah. Fakat her rengini kullanabilirsiniz. Tabii ki sağlığa zararlı olmayanları da var. Bu yağlı boya olduğu için sağlığa biraz zararlı olabilir ama siz akrilik de tercih edebilirsiniz. Bunun kullanmadığım bir fırçanın arkasıyla bakın boya akıyor.
Bunun üzerinden, bu kolaj çalışmamın üzerinde çizgisel akıtarak değerler oluşturuyorum. Evet. Burada bu yaptığım şey benim o pasparto olarak dediğim yerlere de sıçratarak bu dinamizmi kağıdın her tarafına dağıtmaya çalışıyorum. Bu kadar yeter. Bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. Hızlı bir şekilde size göstereceğim. Evet, bu şekilde kağıdımın kenarlarını da dağıtarak boyamı sıçrattım. Bu da yine kağıtta bir dinamizm oluşturdu. Şimdi sıra artık imzamı atmakta. İmzamı atacağım ve kolaj çalışmamı bitireceğim. Önceden yapmıştım. Bakın. Çerçevelettim. Aynı böyle bir çalışma oluşacak. Bu kuruduktan sonra bir gün sonra kuruyor o akıttığım siyah boya. Kuruduktan sonra çerçeveciye götürüp çerçeve yaptırabilirsiniz. Ben Doçent Doktor Mehtap Bingöl. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler, sağlıklı günler dilerim.